Evet, hadi gidiyoruz.
Ya haydi.
İlk günümüze başladık. Hemen küçük bir şelale gördük. Biraz spontane de davranıyoruz açıkçası.
İçeride 8 farklı tür yarasa yaşıyormuş.
This is the gold, yeah? Yeah. 3 tane ülkenin kesiştiği noktalarda yürüyerek ya da bisikletle dolaşabiliyorsunuz. Zıt renkler pat diye gözümüze hemen çarpıyor. Sizin sağ tarafınız Montenegro, karşı taraf Arnavutluk. Şunun içinden ayağını şuraya bir geçir, sağ ayağını. Hazır mıyız?
Garip bir macera deneyimliyorum. Demirden yollar.
Sağ eline değil, sol elini tutacaksın. Yes.
Şunla size hiçbir şey olmaz. Yeter ki kurallara uyun, doğru yapın, rehberinizi dinleyin.